Merhaba, sizi seviyorum. Umarım her şey yolundadır. Bugün güzel bir konuyu açacağız. Bu benim de bireysel olarak incelediğim bir şey ve deneyim olarak bunu yaşadığım bir şey. Bedenlenmiş olan, yani embodiment hakkında. Çünkü embodiment bence havada kalıyor. Bunu net anlayabilmeniz için aslında bu demek oluyor ki embodiment eşittir bilincin bedende online olması halidir embodiment. Bedenlenme budur. Bununla ilgili konuşacağız. Somatik araçların sinir sistemi regülasyonunu nasıl desteklediği hakkında bir şeylerden bahsedeceğim. Ve içsel güvenliği nasıl oluşturuyorlar? Çünkü içsel bir güvenlik oluşması gerekiyor ki bu regüle olsun ve hani o noktada beden daha da genişleyebilsin. Bununla ilgili bir şeylerden bahsediyor olacağım ama unutmadan bir şey söylemek istiyorum. Bazen çok korkunç yorumlar geliyor. Öyle böyle yorumlar gelmiyor. <laughs> Yapmayın ya. Gerçekten yapmayın. Yok işte yani hani beni böyle şey yapmaya çalışan yorumlar böyle, anladınız mı? Yani aşağılayıcı yorumlar ama bunlara hiç gerek yok. Bunlara hiç gerek yok ve beni aşağılayamaz kimse. Çünkü ben defalarca <laughs> ölmüş birisiyim. Defalarca öldüm, yeniden kendime geldim. Öldüm, yeniden kendime geldim. Bunlar bana tırıvırı, yani bundan bahsetmek istiyorum. Yapmayın böyle şeyler, kötü yorumlar falan. Bunları böyle sadece okuyamıyorum bile. Hani böyle bakıyorum, şey görüyorum yani kulağıma sadece hav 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 hav. Hav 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 hav. <laughs> Böyle oluyor yani. Yapacak bir şey yok. Ama bugünkü konumuz harika. Umarım tadını çıkartırsınız. Başlayalım bakalım yavaştan. Şimdi ilk önce size şunu bahsetmek istiyorum. Bu bedenlenmiş olan somatik araçlar neden işe yarıyor? İlk önce bundan bahsedelim. Bu güzel bir açıklama olacak yani. Çünkü sinir sistemimiz, bizim sinir sistemimiz düşünceyle değil, duyumsamayla regüle oluyor. Akıl konuşuyor ama beden karar veriyor. Bedenin kararına göre zaten dedim ya, o yüzden sinir sistemini konuşmamız lazım. Deneyimin algısını yaratan şey beden. Beden güvende mi değil mi? Asıl önemli olan şeyimiz bu. Akıl konuşur. Zihnin işi budur. Düşünceler gelir gider. Düşünceye çekilebilirsin, projeksiyona kapılabilirsin, kapılmayabilirsin. Bu tamamen senin problemin. Ama önemli olan şey şunu bahsetmek istiyorum.
Mesela olumlama yapılıyor değil mi? Olumlamayı ben de bir dönem kullandım gerçekten. Hani hayatımda bir süre olumlama kullandım. Ama şunu bahsetmek istiyorum. Eğer beden rahat değilse, beden mesajı alamıyorsa o olumlamalar hiçbir boka yaramıyor. Yaramıyor. Siz bilirsiniz. Yani böyle bir tarafı da var. Eğer buna rağmen derseniz ki hayır ben olumlamalara karşı şey değilim. Hani bu kadar. Ne kadar pozitif pozitif airdrop gibi bir şey oluyor, anladın mı? Pozitif bırakıyorsun ama beden güvende değil. Beden güvende değilken o pozitifliğin sinek gibi, sinek vızıltısı gibi adeta. Okey. Devam edelim bakalım. Embodiment dediğimiz şey, bedenlenme dediğimiz şey eşittir bilincin bedene inip orada online olması demek. Yani farkındalığın bedene inmesi ve orada online olma hali embodiment'tir. Bu olduğunda sistem tamam güven içindeyiz der. Bunun sinyalini alır. Ama bu olduğunda sistem, yani neden? Çünkü orada olmak gerekiyor. Yani bunu diyebilmen için orada olmak gerekiyor. Devam edelim. Şimdi şundan bahsetmek istiyorum. Bu nasıl çalışıyor? Yani bu somatik araçlar vesaire falan nasıl çalışıyor? Aslında olan şey şu. Çok basit bir şekilde aktarmak istiyorum size bunu. Dikkatimiz bedene gidiyor. Dikkat bedene indiği anda bu nefes olabilir, ağırlık olabilir, temas olabilir, bir sıcaklık olabilir. Vagus sinirini otomatik olarak aktive ediyor. Bu da parasempatik modu açıyor. Bu olduğunda kalbimiz yavaşlamaya başlıyor, kas tonusu düşüyor, zihin sakinleşiyor. Yani bu tamamen biyolojik bir şey, felsefik bir şeyden bahsetmiyoruz. Tamamen biyolojik bir şeyden bahsediyoruz. İlk önce duyum girişi önemlidir bizim için. Düşünce değil. İlk önce duyumun girişi olması gerekir. O yüzden sinirsistemi önce duyusal veriyi okur, sonra düşünceleri okur. İlk önce duyusal veriyin neyse sonra olumlama yaparsan olumlama, okey bu işe yarayabilir. Ama ilk önce dediğim gibi bedenin sinyali önemli. Bedenin sinyali güçlüyse tehlike yok demek bu. Tehlike yok ne demek? Düşünmeye gerek yok demek. Düşünmeye gerek yok ne demek? Fight flight kapansın demek. Yani kaç savaş modumuz kapansın demek. Gidişat çok güzel. Yani hani çok basit bir şekilde. Tehlike yok. Beden sinyali, tehlike yok.
Düşünmeye gerek yok zihine ekstra ve savaş kaç modumuz kapansın, güvende modumuz açılsın demek oluyor. Yani düşünceyle kendini ikna etmeye çalışmak zordur. Ama beden sinyali ağırlığım zeminde, nefesim geniş, çenemiz de yumuşak dediğinde zihin buna itiraz edemez. Evet, şimdi ne anlamamız gerekiyor? Düşünceyle kendini ikna etmek zordur. Düşünceyle, mental olarak. Çünkü beden asıl şimdi de köklenen şeydir. O yüzden beden sinyali bizim için çok önemlidir. Çünkü eğer beden sinyali derse ki ağırlığım zeminde, nefesim geniş, nefes mideye iniyor, karna iniyor, okey? Çene yumuşak, çene kasları gevşemiş dediğinde zihin buna itiraz edemez. Zihin susar, okey? Zihnin buna itiraz edebilecek hiçbir şey yoktur. Çünkü beden olabildiğince genişlemiş ve kendini güvende hissediyordur. Bu somatik araçların kullanımıyla regüle olan sinir sisteminden bahsettik. Bunlardan sonra olabilecek bir de çok önemli bir şey var. İçten duyumsama yükseliyor. İçten duyumsama dediğimiz şey yükseliyor ve bunu emin olun bu altın değerinde olan bir şey. Çünkü bedenini içeriden duymaya başladığında beyin diyor ki ben buradayım diyor. Bu da içsel güvenin çekirdeğidir aslında. Bizim bu içsel GPS'imiz olabilir bu. İçsel GPS diyebiliriz buna. Bunu tekrar aktive etmemiz demek oluyor. Yani bu somatik araçları kullanmaya başladıkça biz sinir sistemimiz daha böyle tatlı tatlı regüle olmaya başladığında bir de içsel GPS'imiz aktive olacak. İçsel GPS'imiz aktive olduğunda ne demek bu? Kalp atışını duymak, nefesin genişliğini fark etmek, pelvisin ağırlığını hissetmek ya da göğüste bir açıklığın kapandığının buna bile şahit olmak, yani bunu fark etmek gibi bir şey. Bütün bunlarla birlikte beden algınız daha da genişlemeye başlayacak. Şimdi bir de bahsetmek istediğim şey freeze'den, donmadan, donma yaşayan bedenimizin akışa geçme halinden biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü somatik pratikler donma halinden yavaşça çıkartacak bizi. Yavaş bir şekilde çıkartacak. Beden mikro hareketler, mikro nefes, mikro duyum ile tekrardan akış haline geçmeye başlayacak. Flow state dedikleri şeye. Flow da ne demek arkadaşlar? Sinir sisteminin regüle olmuş hali demek. Çok basit bir şekilde. Bu yüzden creative flow, yani yaratıcı akış ve somatic regulation, bedensel regülasyon aynı ailedir. Bunları ayıramayız. Bu yüzden önemli. Bu ikisi bu yüzden önemli. Bunlar oluşmaya başladıktan sonra bir de içsel hizalanmadan bahsetmemiz gerekiyor. Çünkü içsel hizalanma olacak. Yani sinir sistemi regüle olduğunda zihin, beden ve farkındalık senkronize olmaya başlıyor. Nasıl bir coherence, yani nasıl bir uyum bu? Düşünce daha sessiz bir hale geliyor. Beden yumuşuyor, beden daha akışkan hissediliyor. Farkındalık açık kalıyor. Sinyal de net geliyor. Bu iç hizalanmanın da olması demek aslında içsel güvenin gerçek hali demek. Yani iyice bedenlenmesi demek bu. Somut hale gelmesi demek. Dış koşullarla alakası yoktur. Bunun tamamen bedenin sinyaliyle oluşan durumdur yani. Peki neden içsel güven yaratıyor bu? Çünkü sinirsistemi güvenliği duyguyla değil, biyolojik veriyle ölçüyor olayı. Sinir sistemimiz güvenliği duyguyla değil, duygu üzerinden değil, biyolojik veriyle ölçüyor. Ve somatik pratikler tam olarak bu veriyi sağlıyor bize. Ağırlık demek oluyor ki toprak var. Nefes demek oluyor ki oksijen var. Kas tonusu demek oluyor ki kaçmaya gerek yok. Yumuşak bir çene ya da yumuşak bir göz demek oluyor ki bir tehdit yok. Okey? Odak genişliği de demek oluyor ki alan güvenli. Yani net bir şeye odaklanmaya gerek yok. Odak geniş olduğunda o açık vizyon halinde gözünüz biraz daha kasları gevşettiği zaman bu demek oluyor ki alan güvenli. Bunlar birleşince sistem kendini bırakıyor ve tamam diyor, burası güvenli. Tamam diyor, burası güvenli. Bu hissin adı içsel güvenliktir. Bu bizim içsel güvenliğimizdir. Kısacası bu bedenlenme araçları vagusu aktive ediyor. Vagus aktive olunca kaslar gevşiyor. Kaslar gevşediğinde donma çözülmeye başlanıyor. Donma çözüldüğünde o içten olan o şey hali açılmaya başlıyor bizim. Bu da ne yapıyor? Coherence oluşturuyor. Yani bir uyum oluşturuyor. Bu uyum da ne demek oluyor? Bizim içsel güvenliğimiz. Zincir böyle işliyor açıkçası. O yüzden bundan bahsetmek istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.